Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Hasan var. Hasan selam de bakayım. Selam de. Like diyor. Bu video 3 1 2 like gelirse, 1 2 like gelirse diğer video gelecek. Like. Aferin, like de. Evet, Hasan da diyor abone ol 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 ol. Tövbe tövbe tövbe. Hasan o kadar yakınlaşma, korona var. Şimdi Hasan'a ben oyunun prosu olduğum için Hasan'a öğreteceğim. Hasan oyunun noob'u.
Katilim. Katilim.
Vay.
Hehehe.
Hasan katilim.
Bak bana sakın oy verme.
Tamam.
Şu dört. Ben dört aldım. Katil öldü.
Hayır kardeşim. Hayır kardeşim öldü. Şerefsizler.
Oyun bitti oyun. Ben katilim.
Kardeşimi öldürdünüz. Ben bunların hepsini keseceğim oğlum lan. Kardeşimi öldürdünüz. Gel kahve içelim. Tövbe. Bana gelsin silahlarımdakini vuracağım. Ben bu kızla ayar oldum ben. Gıcık oldum. Masaya şöyle ayağını koymuş oturuyor.
Aa, beni öldürdü.
Kim?
Şu kız ya, en sevdiğim o kız.
Hangi kız?
Şurada şey kafası.
Panda kafalı. Keseceğim ben onu, merak etme. Kesin ben öldüm. Oha, ölmemişim, yaşıyorum, çok imkansız.
Nicole Levi.
Genelde hep beni vururlar bu oyunda.
Beni niye öldürdünüz ya? Ben ölecektim ne güzel ya. Aa, kesti.
Ben öleceğim. Ben öleceğim ha. Beni vurma. Bana silah çekme.
Öldüm.
Bana.
Aa, bak şimdi public'te, tamam mı?
Tamam.
Public. Secret dersen
Abi ya silah sıkmadı.
oynayamazsın.
Abi ya silah sıkmadı. Çok yansın, beni vuracak. Oh, vurmadı lan, yaşıyorum. İmkansız. Genelde hep beni vururlardı. Vurma abi.
Ha, sıkamadı. Sana gelirse şey public'te. Public. Öldün.
Kim vurdu beni? Şuradaki gökkuşak üstlü kız.
Başla mı? Başla.
Başladım. Evet. Siz de izlemeyin diye sıkıcı taraflara atlıyoruz, durduruyoruz. Hasan kardeşim. Seviyorum seni, ölme. Hasan kardeşim.
Zıpla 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 zıpla. Sağ sol yapıp zıpla. Bıçak atarken ya normal böyle koşarken bıçak gelsin. Oh canıma değsin kız öldü. Ama kardeşim de öldü. Hasan zenginmiş bakıyoruz. Hasan abi bir kılıcı abi. Hadi lan oradan yalancı. Hasan abi bir kılıcı abi. Zenginsin hadi yine iyisin ha. Şu kızlara ben ayar oluyorum zenginler. Oha lan. Oha abi çocuk zengin. Şoförüm oraya kızım iyi. Bak şöyle bak kızlar erkekleri öldürüyor. Anladın mı? Kızlar erkekleri öldürüyor bilerek. Git lan. Erkekleri öldürüp kız kıza kapışacaklar. Söyleyeyim ben size. Hasan'da çok eşya var. Bak beni seçecek. Kesin beni seçecek çünkü ben erkeğim. Kesin keseyim. Haskat. Upket. Vay kardeşim adam. Oğlum beni seçme bak. Belanı benden bulma. Bak belanı benden vurma. Hop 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 hop. A, B, C, D bum bum tam. Bak. Gel gel gel. Gel. Gel kafana çakacağım. Ya orospu çocuğu amına kodumu ya. Evet. Çok sinirim bozuldu. Biraz küfür etmiş olabilirim. Ya o birinci oldu bir de.
<laughs> Hüseyin yavaş yavaş.
Videoyu batırmış olabilirim. Hasan bak. Verim. Gel. Selam. Gel, gel bir kahve içelim. Gel. Hu hu hu.
Bir I am epic diyor da. Sen öldün.
<laughs>
<laughs> I am epic diyen tipe bak ya.
Abi bu nasıl bir tip ya? Ben bir sonraki videoya böyle geleceğim. Çok iyi. Yok kesin ben. Şu kıza ver oyu. Ölsün o, gebersin. Şu morlu var ya, morlu pembe morlu işte ona var, morluya var. Şurada yanımda hani morlu var ya, bir tür önceki tür beni öldürüp kazanan.
Ha, o mor değil.
Tipsiz.
O ölsün abi. Şerefsiz.
Fight başladı.
Vay, çok iyi oynuyor ikisi de.
Yalnız bir yerimize bıçak gelecek. Hastane ücretlerini de ödemiyorlar zaten.
Aynen, kim ölürse ölsün bize ne diyorlar.
Ha, morlu öldü.
Şu kıza ver şimdi de. Şu kıza ver.
Şey sana oy veriyorlar.
Bana mı?
O kıza vermedim ben. Yanındakine verdim.
Bana oy vermeyin.
Ha, tamam sen konuşuyorsun. O kız da değil.
Bu kız ne oldu zaten? Ne oldu? Bu beni öldürmüştüm.
Sen o kızı ver, ben de yandaki o şey Keko adama veriyorum. Sen de kıza ver.
Ben Keko'ya verdim zaten.
Keko'ya verme, kıza ver.
Onu sikeyim, ben çıktım.
Manyak mısın?
Abi Keko beni yedi.
Kıza verecekti.
Oğlum ben öldüm lan. Keko beni öldürecek.
Keko.
Ben.
Gerek kaldı.
Evet, ben de öldürüyorum. Evet.